Merhaba, bugün dark web ya sizin de bildiğiniz karanlık ağdan bahsetmek istiyoruz. İnternet bir buzdağı gibidir. Buzdağı suyun içindeyken genellikle küçük bir kısmı dışarıda, yüzde doksanı ise suyun içindedir. İnternet de aynı. Sen ve ben internetin yalnızca yüzde dördüne erişebiliyoruz. Ancak internetin diğer yüzde doksan altısı sizin ve benim erişimimizin olmadığı derin ve karanlık ağdır. yüzde doksanı bankalar, büyük şirketler, büyük mağazalar, ofisler ve hastaneler hakkında bilgi içeren derin webdir. yüzde dördü yüzeysel, yüzde doksanı derin. İnternetin geri kalan yüzde altısı nerede? Sayfanın altına bakınız. Geriye kalan yüzde altılık kısım karanlık ağdır. Karanlık ağ yasa dışı internettir. Bu ağ suçluların, hırsızların, katillerin, yamyamların ve tecavüzcülerin yeridir. Bu internette insan vücudundaki tüyleri diken diken eden şeyler var. Mesela çocukları satıyorlar, böbrek satıyorlar, insanlara kötü ve tehlikeli bilgiler veriyorlar. Örneğin el bombası nasıl yapılır? Fazla merak etmeyiniz. Karanlık ağ hakkında hiçbir şey bilmemek daha iyidir. Karanlık ağı takip edenler ya yanlış bir şey arıyorlar ya da suçlular. Öncelikle şunu söylemeliyim ki Dark Web'e Google Chrome ve Firefox üzerinden erişemiyoruz. Özel bir program indirmemiz gerekiyor. Dark Web'de aktif olan web sitelerinin çoğunun nokta com, nokta net ve benzeri uzantılı bağlantıları yoktur. Daha ziyade çoğunlukla nokta onion ile bitiyorlar. Karanlık web sitelerini ziyaret etmeyi düşünmeden önce bilmelisiniz ki her ülkenin güvenlik güçleri internette geziniyor ve kendi bölgelerinden hiç kimsenin bu internete erişimi olmadığını istiyorlar. Normal bir insan karanlık ağa girdiğinde gördüklerinin etkileri hayatlarının geri kalanında onları rahatsız edecektir. Mesela Avustralya'da evinde birkaç çocuk bulunduran, onları kötü bir şekilde döven ve dark web'e yükleyen bir kişi polis tarafından tutuklandı. Videosu da iyi ziyaret edildi. Dark Web'e giren meraklı kişilerden biri şöyle söylüyor. Birinin Dark Web'de yemek pişirmeyi öğrettiğini ve her şeyin normal olduğunu gördüm. Ancak daha yakından bakınca insan vücudunun parçalarını pişirdiğini ve yamyamlara yemek yapmayı öğrettiğini fark ettim.
Karanlık ağa girdiğinizde eğer şanslıysanız ilk birkaç dakika içinde saldırıya uğrarsınız. Ancak saldırıya uğramadığınızda karanlık ağda acımasız tecavüzler gibi korkutucu şeyler görürsünüz. Karanlık ağın sıkı polis kontrolü altında olduğu bir ülkedeyseniz muhtemelen Dark Web'e girdikten bir gün sonra evinize gelip sizi çocuklara yönelik cinsel istismarı izlediğiniz için tutuklayacaklar. Ve fotoğrafınız günlük gazete sayfasında yer alacak. Artık karanlık ağa giderseniz kimsenin sizi bulamayacağını düşünmeyin. Karanlık ağa girmek bazı ülkelerde meraktan dolayı bile yasa dışıdır. F B I karanlık ağdaki çoğu suçlunun silah ve uyuşturucu ticareti yaptığını söylüyor. İngiltere'de uyuşturucu maddeleri üretip bunu Dark Web'de satan çok sayıda kimya öğrencisi polis tarafından tutuklandı. Karanlık ağdaki çoğu işlem dijital para birimleriyle yapılır. Karanlık ağa girmek büyük bir hatadır. Çünkü ülkelerin tüm polis ve güvenlik güçleri karanlık ağda dolaşmaktadır. Uyuşturucu ve silah bile satıyorlar. Kimin almak ve satmak istediğini görmek için bekliyorlar. Daha sonra gidip onları tutuklarlar. Ancak polis karanlık ağı denetlemekte pek başarılı olamamış. Çünkü Dark Web'in ziyaretçi sayısı son üç yılda üç katına çıktı. Ve son zamanlarda karanlık ağ gangsterler için iyi bir yer haline geldi. Çünkü geçmişte insanları kendileri öldürüyorlardı. Günümüzde karanlık ağda profesyonel bir katili para verip katil ise işini çok yakında bitirir. Tor tarayıcısı aracılığıyla yalnızca iki milyon kişi karanlık ağa erişiyor. Rusya yüzde yirmi bir, Amerika yüzde on üç ve Türkiye ise yüzde iki nokta beş ile bu iki milyon kişi arasında onuncu sırada yer alıyor. Siz de Türk polisinin karanlık ağda gezindiğini düşünüyor musunuz? Yorumlarda yazınız.